Herkese merhaba. Tacirler Yatırım Hafta Ortası Bülteni'ndeyiz tekrar sizlerle. Bu hafta endekse baktığımız zaman en önemli gündemin Perşembe günü gerçekleşecek olan P P K toplantısı olduğunu görüyoruz. Piyasada bir tarafta Amerikan on yıllıklarındaki yükseliş ve küresel taraftaki risk iştahındaki bir miktar azalma, diğer tarafta da bilanço iyimserliği fiyatlanıyor. Bilanço iyimserliğinin yukarı etkisiyle küresel taraftaki risk artışının negatif etkisinin karşılıklı etkilerini görüyoruz. P P K tarafında da bir faiz indirimi piyasa tarafından bekleniyor. elli baz puan ve yüz baz puan olmak üzere farklı görüşler var. Bu faiz indiriminin hem borsa tarafında hem de kur tarafında bir oranda fiyatlandığını görüyoruz. Kur da dokuz otuz beş seviyelerinde seyrediyor. BIST tarafında elli veya yüz baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleşmesi durumunda endeksin buna çok sert bir tepki veremeyebileceğini düşünüyoruz. Çünkü zaten bu faiz indirimi fiyatlandı. Fakat elli veya yüz baz puan üzerinde bir faiz indirimi gerçekleşmesi durumunda BIST, BIST yüzde o zaman bin dört yüz yedi bin dört yüz bandına doğru tekrardan bir geri çekilme görebiliriz. Genel anlamda baktığımız zaman BIST yüzde son dönemdeki geri çekilmelerde önce bin üç yüz elli, sonrasında bin üç yüz yetmiş, sonrasında bin üç yüz doksan yedi seviyelerindeki dipleri izledik. Dolayısıyla BIST'te dipler konusunda bir yükseliş görüyoruz. Her dip bir önceki dibin daha üstünde gerçekleşiyor. Satış dalgaları geldiğinde artık daha yukarıki seviyelerde satışlar duruyor ve tepkiler gelmeye başlıyor. Özellikle şimdi üçüncü çeyrek bilanço dönemine girdik ve bu bilanço döneminde e, özel BIST yüz tarafındaki şirketlerde e, beklentiler oldukça olumlu. Dolayısıyla bu olumlu beklentilerde BIST yüz için yukarı yönlü bir e, ivme katabilir. Bu anlamda baktığımız zaman BIST yüz için e, kısa vadede e, bir faiz indiriminin beklentiler paralelinde gelmesi durumunda e, öncelikle bin dört yüz kırk, sonrasında da bin dört yüz altmış ve bin dört yüz seksen aralığına oturmasını bekleyebiliriz. E, peki e, piyasaları bozucu bir e, gelişme olursak hem küresel tarafta hem ya da içeride bu, bu zaman nasıl bir hareket gerçekleşebilir? Böyle bir durumda da BIST yüzde bin dört yüz puan seviyesini takip edeceğiz. bin dört yüz puan seviyesinin altına inilmesi durumunda bunun alım fırsatı olabileceğini düşünüyoruz. Özellikle de bu bilanço döneminin tam öncesinde başlarında bin dört yüz puan altının çok kalıcı olamayabileceğini düşünüyoruz. Faiz indiriminin gelmemesi durumunda bir ihtimal Böyle bir durumda da bist yüz için oldukça olumlu bir senaryo fiyatlanacaktır diye düşünüyoruz. Böyle bir durumda daha önce gördüğümüz zirve olan bin dört yüz seksen altı puan seviyesini hedefleyebiliriz. Kısaca toparlamamız gerekirse küresel tarafta bist yüz ile alakalı olarak e, hisse senedi piyasalarındaki risk iştahını takip edeceğiz. Bunun da en önemli göstergesi Amerikan on yıllıkları. Özellikle yüzde bir nokta yetmiş seviyesini yakından takip ediyoruz. E, geçtiğimiz aylarda da bir yetmişin üzerine çıktığında hem e, S and P'de hem diğer e, gelişmiş ülkelerde, aynı zamanda gelişmekte olan ülke hisse senedi piyasalarında yoğun bir baskı hissetmiştik. Dolayısıyla bir yetmiş seviyesi bu anlamda kritik. Küresel taraftaki baskıyı buradan e, ölçmeye çalışıyoruz. Diğer tarafta iç dinamiklerimiz, iç taraftaki haber akışı, e, Merkez Bankası'nın faiz kararı ve e, bilanço beklentilerinin, e, gerçekleşen bilançoların beklentilere göre gelip gelmeyeceği fiyatlama konusunda oldukça önemli olacak. Bu e, fiyatlama unsurlarına bağlı olarak da e, az önce de söylediğimiz gibi aşağıda bin dört yüz, yukarıda bin dört yüz seksen altı puan seviyesini takip ediyor olacağız. Bu hafta hafta ortası bülteninden aktaracaklarımız bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.